Seviye hoş geldin. Like atarsan sevinirim. Seviye, kaç yaşındasın? Geliyorsun, emoji koyuyorsun, şey yapıyorsun da hiç konuşmuyorsun. Yaşın falan benim için önemli değil. Benim için sohbet edecek iyi insanlar lazım. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yatmadan önce ne yaparsınız genelde? Kitap okumak, şarkı dinlemek, telefonla oynamak, banyo yapmak. İyi uyku için genelde banyo yapıp uyuyanlar da oluyor. Bugün canım çok sıkkın, telefonum bozuldu. Teşekkür ederim. Telefonum bozulduğu için maalesef öbür telefonla canlı yayın yapamıyorum. Sürekli donuyor arkadaşlar. Ben de bir merhaba demek için canlı yayın açtım. Zaten benim de uykum var. Ama canım çok sıkkın. Yani durduk yere telefonuma virüs mü girdi? Ne oldu? Anlayamadım. Hani insanlar çıkırık tutar ya, onun gibi. Hiçbir uygulamayı açamıyorum. Canlı yayın izleyemiyorum. Sürekli donuyor. Bütün uygulamalarda sıkıntı yaşatıyor. Bu yüzden maalesef bu telefondan canlı yayın açmak zorunda kaldım. Bu telefon da benim telefonum değil, annemin telefonu. O yüzden uzun uzun yayınlar açamıyorum bu telefondan arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel ülkemin güzel insanları. Ondan anket bile yapamayacak duruma geldim. Telefonu ya kıracaktım ya bir yere koyacaktım. Koydum telefonu bir yere. Yarın inşallah hayırlı bir şekilde, güzel bir şekilde telefonum yenilenir. Can sıkıntısı arkadaşlar, can sıkıntısı. Sohbeti açtım. Şimdi kimse gelmez. Demin sohbet açtım. Herkes vardı, telefon yoktu. Şimdi ben varım, herkes yok. Niçin böyle bilmiyorum. Sohbetin hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yoruldum artık, sıkıldım, bunaldım her şeyden. İyi bir şey olmuyor. Hayatta her şey ters gidiyor.
Arkadaşlar anketlere katılalım. Yorumlara gelelim. Sohbete gelelim. Çok bir şey istemiyorum sizden. Yorumlara gelelim. Sıkıldım artık. Her şeyden bunaldım. Bazen uzaklaşmak mı gerekiyor bilmiyorum. Bazen bırakmak mı gerekiyor? Pes etmek mi gerekiyor? Bilmiyorum arkadaşlar. Ama yoruldum. Yoruldum. Hem de çok yoruldum. Her şeyden yoruldum. Nefes almaktan, yaşamaktan bile yoruldum. Her şeyden bunaldım, sıkıldım. Neredesiniz? Ben yine yalnız mıyım? Yalnızlık kader mi? Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefere getirdiniz. Güzel ülkemin güzel insanları. Sıkıldım. Neredesin? Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? İşveri nazlı, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Şu Fırat'ın suyu akar serindir. Oy alemde.
Akar serindir oy oy oy. Yarimi götürdü anam. Kanlı zalimdir. Ölem ölem kanlı zalimdir. Nasıl gülmem ben? Daha gün görmemiş taze gelindir. Oy ölem ölem dert olem taze gelindir. Oy oy oy. Yarimi götürdü anam. Titriyor böyle, titriyor sanki. Yani ne yaptım telefon ben sana ya? Merhaba Sabiha, konuşsana. Sabiha, kaç yaşındasın kızım sen? 10 yaşında mısın, 12 yaşında mısın? Güllerin Efendisi, hoş geldin, sefalar getirdin. Güzel ülkemin güzel insanı. Sohbete gelir misin? Telefonum bozuk olduğu için yorumlara bakamıyorum arkadaşlar. Hiçbir yoruma bakamıyorum telefonum bozuk olduğu için. Ne yapıyorsun Güllerin Efendisi? Nerelisin? Kaç yaşındasın? Anlat, ben telefonu göremiyorum. Bu Sabiha da çocuk galiba. Bu Sabiha büyük ihtimal çocuk. Öbür kanallarıma da giremiyorum buradan. Yani niye siliyorsun ki ne? Gönderdiğin... Yani niye çekiyorsun ki ne geri? Niye? Niye çekiyorsun? Ben sana zorla mı gel diyorum kanala? Niye çekiyorsun ki ne? Allah'ın selamını veriyorsun, geri çekiyorsun. Niye çekiyorsun ki ne? Zaten canım sıkkın. Gel mi dedim ben sana kanala? Ben sana kanala gel mi dedim? Saçma sapan iş yapıyorsunuz ya. Saçma sapan iş yapıyorsunuz. Ben zorla mı gel dedim kanala sana? Yazıyor yazıyor geri çekiyor. Çekme kardeşim. Yazma o zaman.
Sanki zorla kanala gel dedim sana ya. Sabiha, zaten canım burnumda. İnsanca konuşacaksan konuş, konuşmayacaksan yapma böyle şeyler. Ben kimseye erkek ya da öpücük möpücük sevmem ben. Erkek kadın fark etmez. Ben buraya avrat bulma peşinde değilim. Ben buraya yalnızlığımı giderme peşindeyim. Ben kimseye terbiyesizlik yapmadım bugüne kadar. Hiç kimsenin de böyle sevgilimiş, şumuş, bumuş onların peşinde değilim. Sen büyük ihtimal beni tanıyan birisisin. Yapma. Kim olduğunu da söyle. Büyük ihtimal beni tanıyorsun. Rastgele gelmedim bu sayfaya. Yani sıkıldım artık, bunaldım. Kimseye öte git demiyoruz. Kimseye bir şey yapmıyoruz. Yeter. Bak telefon bozuldu. Bak telefonum bozuldu. Arkadaşlar sohbete gelsenize yahu. Sohbete gelin kardeşim. Başka bir şey istemiyoruz. Sohbete gelin. Canım sıkkın zaten. Sohbete gelin. Arkadaşlar sohbete gelir misiniz ya? Ya niye burada bekliyorsunuz ki? Sohbete gelmiyorsanız niye bekliyorsunuz? Ben anlamıyorum. Ben konuşmadığım bir sayfaya gitmem. Sağ ol Zeynep. Hayırlı olsun Zeynep. Birisini bulmuşsun. Sevgili yapmışsın. Hayırlı olsun.
Tamam, tekrar mı başladın? Sosyal medyada böyle şeyler herkesin önünde canım cicim aşkım diye yapma. Yine tekrar denersen toplum önünde yapma. Ben sana kaç günden beri ağzımı şey yapıyorum. Ben sana bir şey anlatırken yayından çekip gidiyorsun. Ben konuşasım bile gelmiyor. Toplum önünde yaptın. Sen herkes sevgilin var olarak biliyor. Yani doğru bir şey mi? Yok. Yapma bak. Bak, üzülüyorum. 5 yıl sonra 10 yıl sonra benim adıma hatırlamazsın bile. Korkuyorum. Bak, sana serserinin birisi dadanacak. Sen bütün duygularını gerçekçi bir şekilde açıklıyorsun. Yaşadığın sıkıntıları, şunları bunları. Açık tarafını herkese veriyorsun. Birisi o açık tarafından girip seni kandıracak. Bak, sonu bu olacak senin. Böyle olmasından da çok korkuyorum. Beni alakadar etmez. Ben senin ya da başkasının, senin hiçbir ilişkin beni alakadar etmez. Ben sana kaderdaş olarak söylüyorum ki ne, tamam mı? Bak. Benim söylediğim hiçbir şey yapmayacağın da farkındayım. Yapsan da yapmasan da sana alakadar eder. Ben sana diyorum ki sen doktor olduğunu bastıra bastıra sürdürdüğün sürece serserinin biri gelecek, seni kandıracak. İstemediğin bir evliliğe sürükleyecek. Evlendikten 5 yıl sonra 10 yıl sonra da pişman olacaksın. Bu hiçbir olmasını istemediğim bir konu. Ben sende hayatım boyunca hiçbir zaman gözüm olmaz. Ben seni erkek olarak görüyorum. Yani bu fikirleri bu kadar rahat sana anlatabiliyorsam sebebi de bu. Bizim yaşımız çok fark, yaş farkı şu farkı şu yok. Biz de erkeğiz, sabına da erkeğiz. Tamam mı? Ama ben sana gerçek olan bu söylüyorum. Ali, Mehmet, şu bu fark etmez. Sen daha canlı yayınlarda benim ailem öldü. Ay, o yüzden şu oldu, bu oldu. Ben sıfırdan yaptım demeye devam edersen serserinin biri seni gelip bulacak. Hiç istemediğin bir evlilik yapmak zorunda kalacaksın. Bana ne? Diyemiyorum. Ben senin arkadaşım olarak gördüğüm için. Ben sana kavgalı olduğum gün bile sana saygım vardı. Senin yaşantılarını herkes anlamaz. Ben senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum. Ama bu herkesin içinde anlatılacak, sürekli anlatacak bir konu değil. O konudan illa girecekler. Bak, kandıracaklar. Kandırmak da kötü anlamda değil. Büyük ihtimal gittin yine. Bu konu hakkında da bir daha hiçbir zaman konuşmayacağım.
Ya bir ilişkiniz varsa fake hesaptan şuradan buradan konuşun. Toplum içinde yaşamayın. Toplum içinde yaşanan ilişkiden hayır gelmez. Herkes bu ilişkiye karışırsa hayır gelmez. Bir ilişki varsa kimsenin olmadığı yerde telefon olur, fake hesap olur. Yani günümüzde o kadar şey var ki ne bir ilişki yaşarken toplum içinde yaşadığın ilişkinin sana ayrı gelmez. İster kız ister kızma. İstersen de benimle konuşmaya da bilirsin. Ben kaderdaşıma bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. O kaderdaşım inşallah anlar. Anlamasa da kendi bilir. Sende öyle gözümüz yok Allah'a şükür. Hiçbir zaman sana böyle şey öbür niyette de bakmadık. Toplum içinde aşkım canım cicim yaparsan yarın ayrılacak, öbürüyle sevgili olacak. Her şey karşına çıkacak. Sevgiliyi tek başına ol. Kimse de sana bir şey söylemiyor ki ne. Ama toplumda böyle yaparsan canın yanacak, canın. Şimdi yayından gittin. Belki bir daha hiç gelmeyeceksin. Ama benim senin düşündüğüm kadar emin ol kimse seni düşünmüyor. Herkes sana çıkarın için arkanda. Çıkarın için yanında herkes. Çıkarları için yanında senin. İster inan ister inanma. Keyfin bilir. Beni alakadar etmez kız. Beni alakadar etmez. Kimle sevgilisin, kimle değilsin. Beni hiç alakadar etmez. Bizim gözümüz yok Allah'a şükür sende. Ne yapacaksın 25 gün sonra? Öleceksin mi? Ne yapacaksın 25 gün sonra? Yapacaksan şimdi yap, bir şey yapacaksın. Ne yapacaksın 25 gün sonra? Ne yapacaksın? Evleneceksin mi? Nişanlanacaksın mı? Ne yapacaksın? İntihar mı edeceksin 15 gün sonra, 25 gün sonra? Ne yapacağını söylesene bir bana. Kızım ben seninle gözüm yok yok. Ben sana bu olayları anlatıyorsam senin iyiliğin için anlatıyorum.
Allah kabul etsin. Sen beni dinlemeyeceğini bilerek söylüyorum. Bazen egon o kadar havalara çıkıyor ki ne beni ve benim benzerimdeki insanları dinlemeyeceğinin farkındayım senin. Ben seni böyle nefes alışından her şeyini anlıyorum ben senin. Zaten o zaman da ben dinlemeyeceğini bilerek söylemiştim. Ama yazık olacak sana bak, yazık olacak. Serserinin bir hayatına girecek, seni kandıracak. Adamın emeklilik maaşı gibi senin doktorluk aylığın var. Adamın çalışmasına bile gerek yok. Aşkım, cicim, canım, cicim. Adam asgari ücret alsa bile senin maaşın adamın emeklilik parası olur. Canlı yayınlarda bekarım, doktorum diyorsun. Ailem böyle diyorsun. Tabii ki sıkıntıların, dertlerini ben senin kimsenin anlamadığı kadar ben senin derdini, sıkıntını anlıyorum. Zaten ilk günden beri o tavırda yaklaşıyorum sana. Ben sana kavga ettiğim gün bile o tavırdaydım. Yazık ediyorsun kendine, yazık edeceksin bak. Ben bastıra bastıra söylüyorum. Ben şununla arkadaş ol, şuna sevgili ol diye ben sana konuşmuyorum. Ama sen kendine yazık ediyorsun. Emin ol bunu. Gereksiz egonu da bir kenara bırak. İyi insansın ama bazen bazı insanlarla konuşmayı kendine yediremiyorsun. Bu çok büyük yanlış. Sen doktorsa mesleğin sana doktorluk, kimseye değil. Bunları seni seven sayan birisi olarak söylüyorum. Yoksa bana ne ya? Sen kimle sevgilisin, kimle ne olmuşsun, bana ne? Beni alakadar eder mi? Sanki gözüm mü var sende? Bu yayınları tekrar tekrar izle. Sana söylediklerimi çıkıp giriyorsun yayınlara. Duymuyorsun büyük ihtimal ya da takmıyorsun. Ama olacakları söylüyorum sana. Birisinin emeklilik aylığı olacaksın. Bir serserinin emekli aylığı olacaksın. İnşallah öyle olmazsın. O söylediklerimi tekrar tekrar dinle. Yayını geriden izle. Ne yapıyorsan yap.
Bastıra bastıra söylüyorum. Sen de gözüm olmadığı için rahat rahat konuşuyorum. Tamam mı? Benim söylediklerim çıkacak, inşallah çıkmaz. Böyle giderse, böyle devam edersen birilerinin emekli maaşı olacaksın sadece. Seninle hayatını birleştirdiğin adamın emekli maaşı olacaksın. Başka şey yok yani. Duydun mu beni? Burada mısın? Yayını kapatacağım. Duydun mu beni? Ben sana kavga ettiğim gün bile seni koruyordum. Ben sana kavga ettiğim gün bile, tartıştığım gün bile seni koruyordum. Hatırlıyor musun? Ben sana o zaman dedim. Hayal dünyasından uyan artık. Gerçek bir dünyaya dönüş yap.